Merhaba arkadaşlar, Başakşehir Livinglab'in YouTube kanalına ve Dijital Geyik programımızın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer Karabayraktar.
Ben Soner Dedeoğlu.
Bugün sizlerle, Soner abiyle beraber açık veriyi sizlerle paylaşacağız. Açık veri nedir? Hangi alanlarda kullanılıyor? Aslında bizim sektörde ne tür faydaları var? Bunu hep beraber hem geyiğe vurup hem de sohbetini yapacağız. Bildiğiniz gibi açık veri bir kontrol altında olmayan, bir standardı olmayan ya da bir patenti olmayan, herkesin kullanabileceği verilerden bahsediyoruz aslında. Soner abi, günümüz dünyasında verinin çok ciddi bir önemi var.
Evet.
Artık herkes veriyi anlamlandırmak için, bu big data dediğimiz dünyadaki bu yolculuğun bir parçası olmak için ciddi manada efor sarf ediyor.
Evet.
Zaten veri olmadan, anlamlı veri olmadan topladığınız verinin de
Yani veriyi bilgiye dönüştürmek diyelim biz ona.
aynen öyle. Yani veriyi aslında dediğin gibi bilgiye dönüştürmek ve oradan bir mana çıkarmak, İş süreçlerinde bunu yansıtabilmek çok kıymetli bir hale geldi günümüz dünyasında.
Evet.
Bugün açık veriyi konuşacağız seninle.
Evet.
Ben şöyle bir girizgah yapmak istedim. Sen de açık veriyle alakalı böyle bir estir gülle abi.
Şimdi ben açık veriyle ilk bu akıllı şehircilik çalışmaları sırasında tanıştım ama tabii açık veri deyince sadece aslında şehir verisinden bahsetmiyoruz. Yani şöyle söyleyelim, herhangi bir kuruluşun, kurumun, devlet organizasyonunun, hatta hatta özel e, şirketlerin, basın organlarının hepsini dahil edebilirsin buna. Sonuçta senin de dediğin gibi büyük miktarda, yani büyük derken hakikaten çok çok büyük bir miktarda artık veri barındırıyorlar ve kuruluşlar kendi taraflarında bu veriyi anlamlı hale getirmeye çalışıp bilgi üretmek istiyorlar ama açık verinin doğuşu şundan olmuş. E şimdi bunu şeyle yapalım, case study ile anlatalım. Şehir örneğinden gidelim yine. Akıllı şehir örneğinden. E sonuçta şimdi mesela belediyeler ya da işte kamu kuruluşları bir sürü veri topluyor ama bu veriyle alakalı sadece kendilerini ilgilendiren konularla alakalı bilgiler üretiyorlar. Ama toplanmış veri aslında sadece bu kuruluşların değil, farklı kuruluşların da, farklı kurumların da, özel sektörün de, hatta hatta girişimcilerin de işine yarayabilecek veriler aslında. Yani sadece e şimdi şeyi düşün işte. Ben bunun ilk örneğini yanılmıyorsam New York örneğinde görmüştüm. Şeyi topluyor devlet, sonuçta şehrin belli bölgelerinde kriminal olaylar oluyor. Ne işte biri adam bıçaklıyor, biri hırsızlık yapıyor vesaire. Kriminal vakalar. Şimdi baktığında bu veri ne işe yar- yarayabilir sence?
Yani aslında birçok işe yarar emniyetle alakalı, değerlendirmeyle alakalı.
Evet, baktığımızda hep emniyet gözüyle bakıyoruz ama bunu New York'ta şunun için değerlendirmişler. Aslında kriminal vakalara göre semt semt her yerin emlak değerlerini belirlemek için kullanmışlar.
Hmm.
Yani o veriden aslında bir farklı fayda da çıkabiliyor. Yani baktığında normalde suç datası kimsenin aklına gelmeyebilir şey.
Yine güvenlikle doğru orantılı bir şey olmuş aslında.
Emniyet. Evet, gü- güvenliğin sonuçta etkilediği bir unsur. Yani baktığında tekrar söylüyorum, o veri aslında farklı amaçlar için de kullanılabiliyor.
Aynen. Zekice.
Burada e şimdi ben de eski bir kamu personeliyim. Sen de hala kamuda çalışıyorsun. Yani kamuda çalışırken biraz gözümüz sadece kamuya odaklı baktığı için, kendi iş sahamıza baktığı için yani o verilerden aslında elde edebileceğimiz çok farklı faydalar bazen gözümüzden kaçıyor.
Hmm.
Ama farklı gözler oradan çok daha farklı anlamlar çıkartabiliyor. Açık veri bunun önünü açan bir, ne diyelim, konsept diyelim.
Dijital bir kütüphane gibi de söyleyebiliriz ya.
Evet.
Biz eskiden işte ödevlerimizi yapmak için ya da bir bilgiye ihtiyaç,
Aslında doğru, kütüphane kelimesi daha doğru doğru oluyor. Çünkü açık verinin tanımına bakınca biz hep böyle şey gibi gidiyoruz. Yani sanki orada bir database var, database'de bir veri erişim gibi düşünüyoruz ama şimdi açık verinin literatür kaynaklarına baktığında aslında işte biz mesela neler yayınlıyorduk? Her sene faaliyet raporları yayınlıyoruz, işte stratejik planlar yayınlıyoruz, performans programları yayınlıyoruz.
stratejik plan.
Onlar herhangi bir database gibi değil, P D F formatında ama içinde anlamlı bilgiler olabilecek şeyler. Onlar da mesela açık veri kaynağı olarak sayılıyor.
Ya hepsi sayılıyor.
O yüzden kütüphane tabiri daha doğru.
Derya deniz aslında abi burası.
Evet.
Yani o veriyi, veriden ne çıkarmak istediğinize bağlı.
Evet.
E bazen böyle taşı sıkıp suyu, suyunu çıkarırsın derler ya. E veri de öyle oldu artık. Yani bir veriden birçok anlamı artık çıkarabiliyoruz.
Evet.
Ve iş süreçleriyle de alakalı çok ciddi bence kolaylık getirmeye başladı bu durum.
Var mı bir örneğin?
Yani şöyle var. E, bizim Başakşehir'de örneğimizi verelim. E, hazır dinleyenlerimiz de izleyenlerimiz de bundan bilgilensin.
Hı.
Sahada bir sürü envanterimiz var bizim. Yani belediyenin, kamunun aslında sahada kontrol etmek durumunda kaldığı bir sürü envanteri var. Bununla ne yaptık biz? İnsan gücünü ortadan kaldırarak bir akıllı şehir uygulaması yaptık. Bir araba var. üç yüz altmış kameralarla donanımlı.
Hı.
Sahaya sürüyoruz. Sahadaki istediğimiz ne varsa, arzu ettiğimiz ne varsa yapay zeka entegrasyonuyla o veriyi, o cismi, ürünü neyse bu, onu bize anlamlandırıp bir veri, bir tarama da yapıyorum tabii.
Evet. İşte sen o zaman önce şey yapıyorsun yani önden eğitiyorsun aslında mevcut datanla.
Hı.
Sonra sahayı gezin, gezinerek o eğittiğin dataya göre yorumlamasını istiyorsun.
Yorumlamasını istiyorum.
Burada şey var mı peki? Yani bu bilgiyi sadece belediye mi kullanıyor?
E, şu an için evet.
İşte onu dışarı açmak lazım.
O zaman açık veri oluyor. Şu an biraz e, close data durumunda.
Evet. Yani şu, bu, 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 burada şöyle bir şey var. Yani ben onu e, bazı kurumlarda görüyorum. Veriyi açmaya korkuyoruz. Çünkü şey, yani oradan hukuki bir e, sıkıntı yaşar mıyız ya da onun hakikaten başkalarının da işine yarayabileceğini fark etmediğimizden ötürü burada bir şey yanılgısı yaşayabiliyoruz. Veriyi açmak konusunda. Tabii burada veriyi açarken bu veriyi açmanın da bir standardı, bir yolu, yöntemi, bir adabı var.
Standartları var.
Yani gidip Soner Dedeoğlu şurada şu kadar emlak vergisi ödemiş diye bir veri açılmaz. O zaten K V K K'yı direkt ihlal etmiş olursunuz ama yani burada mesela semt semt, bölge bölge e, toplanmış bilgilerin hepsini illa böyle olduğu gibi ne derler o raw data olarak, raw data olarak değil de e, işlenmiş, analiz edilmiş bir haliyle de paylaşabiliriz.
Tabii kişisel veriye giriyor. Analiz ettikten sonra.
Yani bu bunun şeyde bir tane çok güzel örneğini görmüştüm ben. Burada ne zamandı? iki sene önce mi? üç sene önce mi bir akıllı şehir çalıştayı yapmıştık. Orada ilk paylaşmıştım ben onu. Ama daha o zaman olaya açık veri gözüyle değil de biraz daha böyle I O T gözüyle yakalamıştık ama oradaki veri de aslında tam açık veri üstünde inşa edilmiş. Örnek Çin Shenzhen bölgesinden bir örnek. Mesela orada e, I O T cihazlarından belli bölgelerin, belli tarihlerde, belli saat aralıklarında aslında İnsan yoğunluğunun ne kadar olduğunun datasını topluyor şehir merkezi ve bu veriyi şeyle paylaşıyor.
Hmm.
Açık veriyle girişimcilerle paylaşıyor. Orada mesela taksi headquarter dediğimiz işte onlar da yöntem herhalde biraz daha farklı bizimkinden.
Hmm.
O veriyi almışlar. Hangi bölgenin arka tarafta yapay zekayla da eğitmişler geçmiş datadan. Hangi bölgenin ne kadar yoğun olacağını, hangi saatler arasında nasıl olacağını böyle şey gibi petekler gibi belli bölgelere ayırarak şey yap, anlamlandırmışlar. İşte bir haritada görüyorsunuz aşağı yukarı şurası şu zaman kırmızıya dönecek, bu zaman sarı olacak. Ona göre mesela taksileri o bölgelere yönlendiriyor. Şimdi baktığında burada nasıl bir fayda var? Şehir yoğunluğunu birden boşaltma ihtiyacı oluyor. Mesela ne gibi bizde?
Trafik datasını falan paylaşabilirsiniz yani çok önemli bir.
Tabii tabii ya bizde mesela şey problemleri olur ya, mesela git Beşiktaş maçına ya da Beşiktaş maçının olduğu bir gün Beşiktaş'a ya da Ortaköy'e yolun düşsün.
İflas.
İflas. Arabanla gidemezsin yani. Daha metro, metro falan da Ortaköy'e yok mesela. İşte Beşiktaş'a falan gelecek yakında ama.
Şey paylaşılıyor muydu İ B B trafik zamanında eskiden açıkta open data olarak?
Ya şu anda şey var, açık veri tarafında İspark dataları yanılmıyorsam açık data olarak paylaşıyor. Çünkü mesela şey var, Parkomedia diye bir uluslararası bir park alanlarıyla alakalı bir şey var, yazılım var.
Hı hı.
Orada mesela şeyi görüyorsunuz, mesela İspark'ın hangi alanının dolu, hangisinin boş, fiyatlarının ne olduğu vesaire bu tarz bilgileri mesela e, o Parkopedia sisteminde görebiliyorsunuz. Yani bu tarz, tabii bu bahsettiğim Parkopedia mıydı işte tam ismini hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bütün dünyada kullanılan bir yazılım. Ya bunun gibi e, aslında verileri paylaşmakta fayda var.
Tabii canım, şu anda bütün aslında hizmetler akıllandırılıyor ya bir taraftan. İşte taksi uygulamaları var, çeşitli dediğin gibi otopark uygulamaları var.
Evet.
Aslında ulaşımda, ulaşım akslarında kullanabileceğimiz birçok uygulama ve aplikasyon geliştirildi. E, trafik yoğunluk aslında bu uygulamalara hizmet edecek bir data.
Tabii. Evet.
Bunların kamu tarafından açılıyor olması hem şehirdeki yaşamı kolaylaştıracak hem de doğrudan ya da dolaylı vatandaşa bir hizmet getirmiş olacak.
Evet.
Dediğin şu anlamda çok doğru. Belediyeler biraz kişisel veri de barındırdıkları için bu veri mahremiyetini çok önemsemek durumunda hisseden kurumlar kendilerini.
İşte ama e, haddinden fazla şeyi koruyoruz ya.
O doğru. Yani ciddi bir veri analitiği işine girip aslında oradaki veriyi ayıklayıp paylaşılması çok doğru olur.
Ya bir de burada ben şunu da görüyorum. Şimdi bu yönetişim diye bir kavram var. Akıllı şehirciliğin içinde de mesela akıllı yönetişim diye bir domain var. O yönetişimin içinde mesela unsurlardan bir tanesi, bu demokrasinin de unsurudur. Şeffaflık diye bir kavram var.
Evet.
Aslında veriyi paylaşmak bu şef, şeffaflık tarafını da e, bizim açımızdan şey yapıyor. E, yukarı seviyelere çıkartabiliyor ama yani daha sanırım hala o olgunluğa erişmedik herhalde şeylerde, e, kurumlarda ya da o kurumlara bu şekilde danışmanlık verecek bir akademik çehre belki de daha oluşmadı, bilmiyorum.
Biraz hukuk, hukuken regülasyonların da olması lazım.
Ya tabii bu memlekette e, çok manipülatif e, durumlar da vakti zamanında yaşandığı için tabii insanlar yoğurdu üfleyerek yiyor. Yani onda da e, bir belki bir anlam vermeye çalışsam altına öyle bir anlam yükleyebilirim ama bu, bu konularda çok şey olmamak lazım ya. Korkak olmamak lazım yani.
Ya bizim şimdi biraz şey niyetimiz var. Bu hava kalitesini ölçümleyip bunu paylaşmak. Bu da bir open data aslında.
Tabii.
Ee,
Şimdi Google'a gir, biz bir sürü yerin e, air quality verisini falan paylaşıyoruz.
hava kalitesi. Evet.
Ama burada da şey lazım ya, inşallah insanlar şey yapar. Şimdi bazen ne oluyor biliyor musun? Hadi şey diyoruz, hava kalitesini paylaşalım, tamam mı? İşte Geyik Büyükşehir Belediyesi'nin şeyiz, yöneticileriz.
Hı. Tamam.
Karar verdik, hava kalitesi verileri için şeyler kuralım. İşte sensörler kuralım, işte LoRaWAN destekli böyle I O T cihazlar falan filan.
Sensörler, ölçüm cihazları.
Bir ölçümü görüyoruz. Bizim havamız berbat. Paylaşmayalım, paylaşmayalım.
Ya öyle yaparız.
Yani yani böyle durumlar falan da şey yapabilir yani, çıkabilir ama yani korkmayalım ya.
Muhakkak öyle yaparız. Ha.
Bence hiç korkmayalım yani.
Peki şeyi soracağım. Herkesle paylaşmak için mi? Paylaşınca mı açık veri, belirli odaklara paylaşınca mı açık veri?
Şimdi burada
Atıyorum hava kalitemiz bozuk diye mi? Kötü bir, mesela ben Ka- Karabük'te yaşadım belli bir süre.
evet. Evet.
Demir çelik fabrikasından sebep ciddi bir hava kirliliği şehir merkezinde yıllarca yaşadık. Orada ölçümledik. Bu veriyi belediyeler ya da oranın ilgili e, departmanları hava kalitesine çözüm üretecek, havayı temizleyecek oluşumlarla paylaşıyor olması yine bu veriyi aş, aştığı anlamına gelmez değil mi?
O entegrasyon bence o, o bence onu ben entegrasyon düzeyinde tutarım. Çünkü açık verinin tanımı da şu var. Normalde açık verinin bir, ücretsiz olması tercih edilir.
Evet, patentsiz olması da.
Patentsiz olması tercih edilir. Yani şey, herkesin kullanımına açık olması tercih edilir. Bunu ücretli de yapabilirsiniz. Yani açık veriden biraz sapmış gibi durursunuz ama tabii çok değerli bir datanız vardır. Bunu kendi tarafınızda finansal bir e, şeye de döndürmek istiyor olabilirsiniz.
Hı. Fırsata.
Fırsata da döndürmek istiyor olabilirsiniz. Yani bu da tercih edilebilir ama sadece veriyi toplayıp belli bir odaklara paylaşmayla ben açık verinin tarifine çok uyduğunu düşünmüyorum. Çünkü açık veride genelde şu vardır. Yani şimdi bizim hakikaten güzel açık veri portalları geliştirmeye başlayan kurumlarımız var Türkiye'de. Yani büyükşehir düzeyinde de var, ilçe belediyeleri düzeyinde de var. Orada genelde hep mantık şudur. Dünyadaki örneklerinde de aynı. Genelde bir böyle bir katalog sayfası koyulur. Burada işte şu kadar kategoride verimiz vardır falan filan. Bunların içinde şu tarz açık datalarımız vardır. Yani o dataların bazıları sana anlamlı böyle gelmeyebilir ama yani sunum tarzı bile aslında şey, gel bunu bak bu database'den çek. Yani şeyi örnek olarak sayabilirim mesela. TÜİK'in e, veri tabanı sisteminde de mesela bazı veriler açık.
Hmm.
Bazıları mesela açık değil. Daha detaylı veriler için mesela TÜİK kendi veri tabanına ulaşmak için özel izinler falan almanız lazım.
E bu ki kişisel finansal e, risk raporunu falan alırken de belli bir ücreti var biliyorsun.
O zaten açık veri değil, o kişisel veri yani.
Değil.
Başkasına ne benim şey?
Onu kendini alırken, kendini alırken bile ücretli satıyorlar.
E tabii yani adam arka tarafta.
Ciddi bir raporlama, iş zekası.
Ya hangi sen hangi bankanın hangi hizmeti bedava bedava veriyorsa emin ol daha çok sonradan bir şey yapacaktır yani.
Bedava, bedava da vermiyor. Ver- verir gibi yapıyor zaten işte.
E tabii işte yani.
Dediğin doğru. İlk bölümde yapay zekayı konuştuk ya abi.
Evet.
ChatGPT üzerinden gittik.
Evet.
ChatGPT bir açık veri uygulaması da diyebilir miyiz?
Açık verilerden iyi beslenmiş bir uygulamadır. Ama onu bir açık veri ortamına da döndürebilirsin ama orada gene ben aynı şeye geleceğim.
Açık veri robotu.
Yani birinci hafta söylediğimiz mevzu. Ya şimdi sen ChatGPT'nin her dediğini doğru kabul ediyor musun?
yüzde yüz etmiyoruz tabii canım.
Etmiyorsun. Şimdi açık veri de arka tarafta aslında vermiş olduğu verinin arkasında durman gerekiyor.
Do- doğrulamak gerekiyor, doğru. Ama özür diler de o robot gibi kullanabiliriz aslında onu açık veriden.
Yani ChatGPT gene özür dilemesin sonra bizden ya.
Şimdi sen mesela üniversite örneğini falan da verdin ya. Bir soru soruyorsun, bu kodları mesela ChatGPT'ye yaptırıyorlar diye.
Evet.
E bir de bizde eskiden şey vardı, hala var. Açık kaynak kod diyorduk. Açık kaynak.
E zaten open kelimesi hep oradan geliyor ya.
Hmm.
Mertcan ne gülüyorsun oğlum? Ne konuşuyorsunuz aranızda?
Arda'nın çok güzel bir sorusu vardı da bize sordu.
Haydi sor sor.
Ee, Soner abi çok güzel bir soru. Gece üstümüz gece üstümüz açık şekilde yatarsak veri kaybı yaşar mıyız?
Ha?
Gece üstümüz açık bir şekilde yatarsak veri kaybı yaşar mıyız?
Bu şeye benziyordu ya.
Yaşarız.
Güldür güldürdü. Eşofmanlı Şevket Hoca'ya sorulan sorulara benziyor.
Ben yaşarız diyorum.
Yani e, sağlık verilerinde bir düşüş yaşayabilir. Yani o konu ya öyle cevap vermiş olalım.
Şimdi üş, ya üşüyoruz.
Oğlum biz bunları anlattık ya biz.
Biz bunu telefonla anlattık.
Vallahi düddü artık dilimde tüy bitti, saç bitti benim dilimde ya. Ya çocuklar biz bunları... Biz bunları noter huzurunda tasdikle anlattık.
Biz bunu mouse'la anlattık.
Ama bir kişisel veri o, o. Açık veri olmaz yani. Kişisel veri, kişisel veri.
Ya o şahsi veri yani.
Kişisel veri. Orada problem çıkabilir yani. Çok güzel soru. Var mı başka?
Biraz daha düşün bakalım, biraz daha.
Peki kişisel verilerimizi nasıl koruyabiliriz?
Ha.
Ya.
Kişisel verilerini nasıl korursun? Kişisel verilerini ulu orta ilk başta kendi kişisel verinin değerini anlaman lazım korumak için yani. Herkese paylaşmamak lazım. Bir de burada biz hep şey yanılgısına düşüyoruz. Şimdi açık veriden konu saptı biraz ama hazır araya girmişken onu da söyleyelim. Bir yere bilgi paylaşırken çok fazla içinde ne olduğunu bilmeden bir şeyler onaylıyoruz. Değil mi? Bir bankada mev- mevduat hesabı açarken, bir yerde bir telekom şirketinde internet aboneliği yaparken ya da bir internet sitesine bir yere başvururken işimiz görülsün diye bir şeyleri imzalıyoruz ya da çek atıyoruz, geçiyoruz. Orada bir tane şey ibaresi var mesela, işte iş ortaklarımızla verileriniz paylaşılabilir. Şeyi bilmiyorsun. İş ortağının ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyorsun ki adama bütün dünya iş ortağı olabilir adamın.
Evet.
Ondan sonra bir bakıyorsun yani ya benim telefonumda nereden buldularsa Allah. Yani burada burayı belki biplersin. Yani sövmüş olmayalım ama ya sürekli beni İzmir anketleri için arıyorlar ya.
Evet evet arıyorlar.
Ben hayatımda İzmir'e yani otobüsle yoldan geçmişimdir yani belki.
Şey Bekir Bey'le oldu yakın zamanda. İşte Karabük'e birkaç kere beraber gittik. Karabük'le bağlantısı da bu kadar yani. Şey geliyor orada kombi satıcısının Karabük'ten Bekir Bey mesajı geliyordu. Benimle ne alakası var falan diye tepki verdi geçen yakınlarda. Orayı yayınlama, yayınlama.
Nerede kaldığımızı unuttum ha.
Kişisel veriyi konuşuyorduk.
Ha.
Dedin ki en son işte önce kendi verimizin ne kadar kıymetli olduğunu bilmemiz lazım.
Evet. Evet.
İşte e, aslında önemsemiyoruz. O konuda çok haklısın. Bence en önemli etken de bu ya. Yani doğru başlayarak bu işe, kendi verimizi nasıl koruyacağımızı bilerek bunu da bilinçlenmek çok önemli.
Evet. Şimdi kendi verinin ne kadar kıymetli olduğunu bilirsen, verinin sahibi, belli bir verinin sahibiysen o verinin içindeki kişisel veriye de o kadar e, dikkat edersin. Şimdi eskiden çok umursamıyorduk ya. Ben şeyleri falan hatırlıyorum, böyle çağrı merkezi işleten arkadaşlarım falan oluyordu. Millet gidiyordu üç milyon beş milyon kişinin böyle telefon datasını parasını verip alıyordu yani.
E, alıyordu, bir, bir şifrelerimizi paylaşıyorduk birbirimizle.
Onu, onu yapan hala var.
O, o, o işte oradan başlıyor biraz iş aslında.
Ha.
Yani bir
Ya adam şifresini şeye yapıştırıyor ya. Monitörünün kenarına böyle stickerla yapıştırıyor.
post-it'le değil mi?
Ha, stickerla yapıştırıyor.
Yani aslında işte oradaki açık açığı getiriyor. Mesela ben tamam aramızda bir güven ilişkisi var. Ben sana bilgisayar şifremi paylaştım diyelim. E sen, işte sen <laughs> sen onu bir yere not ettin.
Açık veriyi konuşacaktık. Bayağı açıldık saçıldık ya. <laughs>
E, kötü niyetli biri gördü, girebilir falan. Bu aslında güven ilişkisiyle alakalı bir şey değil.
Evet.
Ona parmak basmak için söyledim.
Evet. Evet.
Kaç dakika oldu Mertcan? Şey, e, neydi lan senin adın? Erdin.
Ya şimdi açık veri, kişisel veri falan demişken açık verinin geleceğiyle alakalı biraz bir şeylerden bahsedebiliriz. Şimdi açık veri girişimcilere demin bahsettiğimiz gibi aslında büyük bir imkan sağlıyor. Yeni iş sahaları falan filan. Şurada not ettiğim birkaç tane şey vardı, bilgi. Ondan bahsedeceğim. Şimdi bu
Zaten Big Data çok dünya markasının üzerinde hassas durduğu konu. Artık her şeyimizi veriye döndürüyorlar. Her hareketimizi.
evet. Şimdi burada McKinsey Global Institute diye bir kuruluş var Amerika'da. Şöyle bir yorum yapmış açık veriyle alakalı. Ee, dünya ekonomisine yılda potansiyel katma değeri tahmin et kaç dolar?
Dolar mı? Bin dolar mı?
İşte sen istersen bin koy, istersen milyon koy.
Ha, milyon koyalım.
Yani yılda dünyada dolar cinsinden ne kadarlık bir katma değer sunma potansiyeli var açık verinin.
Açık verinin mi?
Tahmin alalım.
beş yüz milyon dolar mı?
Three hundred thousand.
bir milyar dolar mı?
Three hundred thousand dollars and one cent.
Artır.
Five hundred thousand.
on milyar dolar.
Artır.
elli.
Artır.
yüz.
Sen de söyle bak. yüzde de artır diyorum Eda.
yüz var mı arttıran?
dört yüz, beş yüz, Meto. Ne? Trilyon. Kaç trilyon? iki trilyon. Erhan?
on yedi trilyon.
Two million dollars!
Eh, o kadar da değil ya. Yok artık.
beş trilyon.
<laughs> Burada bir Ali Sami alkış koyardım ama.
<laughs> beş trilyon mu abi?
<laughs> üç beş trilyon dolar arası bir ekonomiden bahsediyormuş açık veriyle alakalı.
Çok büyük bir bölüm.
üç beş trilyon. üç beş trilyon.
Ben çok ufaktan girmişim ya.
Evet. Ya beş yüz milyon dolar nedir ya?
Hatta bir de şey yaptım ya. Bir de utanmadan şey yaptım yani.
beş yüz milyar adam Cristiano Ronaldo'yu alamaz.
Dolar mı bin dolar mı?
Öyle ekonomi mi olur yani?
Çok büyük ekonomi abi.
Aynen.
Messi ile Cristiano'yu klonlayıp
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
beraber alır.
Tabii. on, on iki takım on bir Cristiano'dan on bir tane de Messi'den.
on bir Messi'den alır hepsini.
Aynen. Çok büyük ekonomi.
E şimdi aslında şu da var. Bu ekonomiden de pasta payını almak için çabalıyor dünya devleri aslında, teknolojik devler.
Evet. Şimdi bir de farklı bir şeyden bahsedelim. Mesela bu da Center of Data Innovation kurumu. Mesela açık veri temelli araçlar kullanılarak hane halkının enerji tüketimi incelenmiş. Avrupa Birliği'nde bu açık veriyi düzgün kullanırsak beş nokta sekiz milyon ton petrol tasarrufu yapabiliriz demiş. Herhalde bu burada şey yaklaşımı olabilir.
Onun da ekonomiye katkısı.
İşte yani o da tasarruf, o da bir katkı. Yani burada baktığında aslında burada da yorumlanan şey e, aslında bu açık veriden gelen bilgilere göre işte belki sıcaklık verisi, hava durumu verisi, binalarda toplanan tüketim verileri falan, bunlarla arka tarafta belki bir enerji e, sistemini, platformunu falan yapay zeka ile otomatize edebilirseniz tasarruf artar demiş.
İşte bu tür kurumların, yani bu tür sektör tasarruf edebileceğimiz kalemleri yöneten kurumların verilerini açması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu manada mesela elektrik idaresinin bölge bölge bu verileri açabilir. Yani girişimcilik ekosistemini açar, işte teknoloji ekosistemini açar.
Açması lazım.
Yani buradan mutlaka buna çözümler üretebilecek çok ciddi arkadaşlar çıkabilir.
Tabii.
Yani dolayısıyla birçok kalemden tasarruf ederek aslında geleceğe ciddi manada yatırım yapmış oluruz.
Evet.
Sürdürülebilir hayat bizi bekler.
Şimdi yine bir bilgi. European Data Portal. Bu da şey demiş. Avrupa Birliği'nin yirmi yedi plus ülkesi. Yani yirmi yedi plus dediği onların bir ülkeleri gruplama kategorilerinden bir tanesi. Burada iki bin yirmi beş yılında, yani önümüzdeki sene açık veriye dayalı istihdam edilecek insan sayısının toplamı kaç olacak? Hadi bunu da tahmin edelim.
O zaman Eda'dan alalım.
Avrupa Birliği'nde açık veriye dayalı meslek sahibi olacak kişi sayısı kaç olacak? Avrupa'da, sadece Avrupa.
Benim gibi küçük düşünmeyin yani.
dört yüz bin falan herhalde.
dört yüz bin değil, biraz daha yukarıda.
sekiz yüz bin.
Birazcık daha artıralım.
bir milyon
bir nokta bir milyon kişi sadece açık veriye dayalı çalışacak olan kişi sayısı.
kişi. Gelecekte mi? Ya, bir yıl sonra eklenen değil mi?
Bir yıl sonra. Bir yıl sonra.
Yani şu anda çalışanlar değil.
Hayır. Ya onların içinde de illaki vardır. Ya toplam önümüzdeki sene bir nokta bir milyonu aşması bekleniyor.
Tamam, o yıllar geçince o kat çarpma devam edecek yani.
Yani şimdi burada Avrupa Birliği'nin nüfusuyla Türkiye'nin nüfusunu bir içler dışlar yapalım.
Yine dilim dönmüyor.
Bakalım aşağı yukarı Türkiye'de de çalışması gereken kişi sayısını hesaplayabiliriz.
Bunların hepsi bir açık veriydi. Bunları bizimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Evet, ben de başka bir açık veri kanalından aldım zaten. <laughs>
<laughs> Mesela ben çayı açık içerim sabahları.
Senin dilin çok uzadı. Uzar, uzattırıyor. Ne var lan?
Çay yok, bok için.
Özellikle sabahları. Ve benim gibi yapan milyonlarca, milyarlarca insan olabilir.
Evet.
Hepsinin verisini biliyorsak bu açık veri midir abi? Açık çay verisi bir açık veri midir?
Yani açık çayın aslında şeydir. Ben, bence anlamlı bir veridir ya.
Bir dakika, ay mı? Tepki mi geldi espriye?
Ne oldu?
Beğenmediniz mi esprimi? Kramp mı girdi? Benim esprime ne dediniz? Ay mı?
Ben hiçbir şey
Ben duydum bir şeyler abi. Espri, artık artık esprimize de gülünmüyor.
Ya kendi kendi aralarında bunlar tembel öğrenci ya. Ben bu ben bu tembel öğrencilere bir soru soracağım. Şimdi dumura uğrayacaklar.
Tamam gelsin. Onları zorla zorla abi.
Önce senin sorunu bir cevaplayalım. Şöyle bir şey yaparsan mesela bölge bölge düşünelim. Bak direkt iş, iş çıkartıyoruz şu anda. Hangi bölgede, hangi dem seviyesinde çay sevildiğini biliyorsan bir, burada kafelerde bardağa ne kadar dem koyacağını tahmin edebilirsin.
Evet.
Buradan aslında çay giderinin ne kadar olacağını tespit edebilirsin.
Ya da sallama çay üretimini ona göre yapabiliriz falan.
Hatta çay üreticisisin, tamam mı? İşte çay kurusun, Doğuş çay, başka ne vardı? Çay, işte, <laughs>
Karali. Çayların kralı.
Oy karalı karalı oldun çayın kralı. Oy karalı
Uy, kim ne derse desin. Karali, çayın kralı.
Öyle miydi? <laughs>
Şimdi mesela o çay üreticileri bölgesel olarak farklı farklı çayları şeye sürebilir. İşte daha çok rengi kızıllaştıran, daha az kızıllaştıran, dem hissiyatını artıran.
Evet.
Ya bu verilerin hepsini aslında eğer böyle bir kafa yorarsan ekonomiye dönüştürebilirsin.
Ne oldu Mertcan? Gülüyor, beğenmedin espriyi, bak iş çıktı.
Tamam, o, ma- madem kaşındınız ya, size soru.
Peki bir soru.
Hadi sor bakalım.
Tadic'in e, Trabzon maçında Fener'e sol açıktan içeriye doğru bir pas attı da füze yolladı Trabzon kalesine Trezeguet.
He.
Bu, bu, bu konu bu konuyla alakalı konuşmuyorum. Bu, bu konu şu anda Futbol Disiplin Kurulu şeyine girer. YouTube'dan ceza almayalım.
E, tamam ben o isim kullanmadan örnek vereceğim. Oradaki şutun ya da pasın hızı, işte kavi, aldığı kavis falan. Bu verilerle gelirsem bu bir açık veri sayabilirim ama bu haliyle sayamam yani. Mantıklı bir cevap verdim bence.
Şu anda benim kafamda cırcır böcekleri dönüyor.
Şampiyon Galatasaray bu arada. <laughs>
Yani son bir se- birkaç senedir futboldan soğuduğumuz için Beşiktaş'ın kadrosunu say deseler zor sayarım yani.
Evet.
Ben bir soru sorayım ya, ciddi soru soralım mesela. Kameranın arkasında dört kişi var şu anda. Bugün tribünümüz bayağı kalabalık. Hangisine sorayım Ömer? Sen seç.
Ya Mertcan'a bir kıllandım ben. Mertcan'dan başlayabiliriz.
Mertcan, keşke şu tarz bir veriyi devlet açsa da ya da işte bankalar artık hangi kuruluş açsa da buradan ben şu verileri işleyerek para kazanabilirim dediğim bir veri var mı? Tamam, sen düşün, düşünme kısmını kesersin.
Hepsine sormuş olalım aslında. Yani fikri olan söylesin. Eda böyle yapıyor.
Mesela devlet mesela kim daha çok vergi ödüyor, kimin borsada açık hissesi var.
<laughs>
Mesela bu veriler e, bize istatistikler para kazan
Bu veriler, bu verileri, bu verileri size sunsalar direkt devlet kendi kişisel veriyi ortalığa saçıyor olur yani böyle bir
Evet.
açık saçık veri mi olur peki?
e, yok, bu çırılçıplak bir veri olur yani.
Bu <laughs>
Açık saçıyor olmaktan çırılçıplak veri olur, o olmaz yani.
tutuklanırız abi.
Peki biz akıllı telefonlardan insanlara ya da sevdiklerimize mesaj yolluyoruz.
Evet.
Yani yazısal, görsel filan bu açık veriye girer mi? Ya da daha farklı şeyler de yollayabiliyoruz.
Yok, kişisel veri yine.
Ama ki, kişiye atıyorsun sen onu.
Gruba da atıyorsun topluluk halinde.
Tamam. Sonuçta belli bir kişi grubuna atıyorsun.
Ay sen ama rız- rızanla atıyorsun ya.
Belli bir kapalı gruba atıyorsun. Ama sallıyorum bak, bu mesela şöyle açık veriye girir. Girer mesela New York Times gazetesinin şeyi var. Yani yaptığı bütün haberler, bu haber arşivi tutuyor ya, o haber arşivi mesela şeydir. Açık verinin bir tane şeyidir, unsurudur.
O mesajı, o mesajlaşmayı yaptığın platform, tamam mı?
Yani sen...
Hangi saatler arası grup sohbetleri daha fazla gibi veriyi açığa sunsa bu anlamlı bir açık veri olur.
Evet.
Ama seninki kişisel veri olur.
Evet. O mesajlarda ne paylaşıyorsun? Fotoğraf falan, resim resim falan.
Ya or <laughs>
Açık veri. Açık kaynak.
<laughs> Açık fotoğraf.
Mertcan muhtemelen yeme içme sektörüne yönelik bir şey düşünüyor olabilir. O da benim gibi oru- oruçtan etkilenen bir kardeşimiz.
Oyun da olabilir.
Bu arada bugün çekimi yaptığımız akşam izleyeceğiniz videoda benimle alakalı komik sahneler var.
Belki. Evet, üçüncü bölümden bahsediyoruz.
Evet, onu da bu bölüm yayınlandığında tekrar izlersiniz. Galiba bir cevap gelmeyecek değil mi? Gelecek mi?
<laughs> Bu mekanda çok fazla cırcır böceği var ya.
<laughs> Aynen.
Yani herkesin kafasında <laughs> cırcır böceği.
O zaman haftaki bölüme senden bu cevabı alalım.
Haftaya bayram olacak.
Ödev olsun.
Net bir soru geliyor Eda Hanım'dan.
Bayramdan sonraki bölüm.
Çok sade, temiz, berrak bir soru.
Ee, siz hani böyle sürekli yüz bir oynuyorsunuz ya, böyle açmadan sürekli gitmek ne oluyor?
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Ya aslında bir kapalı veri mi oluyor?
Ben oynamıyorum.
Açmıyorsunuz sonuçta.
O kafalı veri oluyor. O kafalı veri oluyor Eda'cığım. Güzel soru ama bu arada.
Kapalı.
Tebrik ederim. Güzel bir konuyu konuştuk bugün aslında abi yine. Açık veri e, aslında önemli. Big Data yolculuğu tüm dünyada devam ediyor.
Evet.
Biraz biz yine bu alanda da yavaş ilerliyoruz gibi geliyor bana. Biraz böyle harekete geçip hızlanmamız lazım.
Yani şimdi ya kapatmadan önce şeyi söyleyelim. Geçenlerde bizim yine bu teknoloji dünyasında bilinen simalardan bir arkadaşımız var, Bilal Eren. Onlar şimdi açık veri ile alakalı bir dernek de kurdular. En son bir şey yayınlamışlardı. Açık veri ile alakalı bir rapor da yayınladılar kendi yaptıkları araştırmayla alakalı.
Makale.
Yani hakikaten dediğin gibi yolun çok başında olduğumuzun göstergesi.
Değil mi?
Yani güzel bir rapor. Yani şeyi incelemişler. Büyükşehir belediyeleriyle birkaç tane de ilçe belediyesini incelemişler. Gerçekten yolun başındayız. Ee, biraz temkinli davranıyoruz ama bunun sebebi de biraz şimdi E-Devlet tarafında mesela tetikleyici unsurların içinde şey de vardır. Satıcı tetiklemesi diye bir kavram var. Yeni bir teknoloji ürettin. Bu teknolojinin gidebileceği kurum seni çağırmadan sen kuruma gidip bir şeyler, bak böyle bir teknoloji var, bunu kullanabilirsin. Buna satıcı tetiklemesi diyoruz. Aslında yazılım şirketleri de mesela bu açık veriyle alakalı potansiyeli ellerinde sonuçta kamu kurumlarına ürettikleri bir sürü yazılım var. Bu açık, bunun da açık veri portalını oluşturalım diye bence kurumlara gidip idari personeli, yöneticileri falan tetikleyebilirler yani. Ama çok başındayız ya. Yani iyi girişimciler için böyle bir kaynağa ihtiyaç var. Çünkü veri çok önemli.
Kesinlikle abi. Dijital kütüphanemizin her geçen gün büyümesi lazım artık.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Güzel konuyu konuştuk. Ee, çok da gelecekte önemli olan bir konuyu konuştuk. Çok önemli bilgiler verdin aslında.
Evet. Evet.
Bugün gelecekteki verilerle alakalı, açık veri nereye gittiğini.
Evet, şu üç beş trilyon dolardan ülkemizin de kazanması lazım.
Muhakkak çok büyük bir pasta var. Neden hızlanıp oradaki büyük pastalardan birini almayalım? Bizim girişimcilere de buradan mesajımız olsun. Bu alana açık veri toparlama noktasında teşvik edecek en azından uygulama ve hizmetlere de ihtiyacımız var.
Evet.
Görünen o. Dolayısıyla bunların da sayısının artması gerekiyor.
Bugün yine güzel bir konuyu sonlandırdık sizlerle beraber. Umarım e, keyifle dinlemişsinizdir bugünkü konuyu da. Bu arada bu dördüncü bölümümüzdü. E, umarım keyifle izlemişsinizdir. Birinci bölümümüz Yapay Zekalı Hayatı buradan. İkinci bölümümüz E-Spor programında buradaki linkten izleyebilirsiniz. Hoşça kalın diyelim.
Ek bir bilgi vereyim. İleriki bölümlerde konuk da almaya başlayacağız.
Evet.
Orada daha enteresan, daha bomba hikayeler de karşımıza çıkacak.
Daha ne abi?
Bomba.
Bir daha söyle abi.
Bomba.
O zaman hoşça kalın.